Hepinize selamlar. Komşularla şöyle bahçeye ineceğiz. Kahve yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle dört kişilik kahve yapıyorum. Şöyle sunum tabaklarımı da hazırladım, fincanlarımı. Kahvemiz pişsin bakalım. Aşağıda bahçede biraz akşam üzeri oturması yapalım komşularla. Saat on bir kırk beş falan on ikiye geliyor. Şöyle yeşil çayımı aldım. Akıtma yapıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle yarın sabah kahvaltı edeceğiz ama nerede kahvaltı edeceğiz? Ee, o da size sürpriz olsun. Akşamdan böyle kahvaltılıklarımı hazırlıyorum. Sabah bakalım videomuzun açılışını nereden yapacağız? Bakalım görelim.
Allah'ım yarabbim. Su döküyor adam.
Şöyle bir gel. Bir geri geri.
Şöyle bir geri çıkar.
Telefonun altına da gelirken açacağım.
Gidiyor.
Gider tabii. Ağzından çıktı telefonu.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Şöyle bir deniz manzarasıyla size bir açılış yapayım dedim. Bizimkiler gitti girmek için. Ben de birazdan girerim. Şöyle kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra da giyinelim mi biz de? Götürdün mü çocuğu?
Götürdüm.
Şöyle sizlerle birlikte denize girelim arkadaşlar. Bu yılın ilk deniz macerası <laughs> şöyle başlasın sizlerle birlikte. Ay. <laughs> Bizimkiler girmiş. Şöyle.
Güzelyalı'dayız. Çanakkale Güzelyalı'dayız. Şöyle sizlerle de. Elisa! Elisa sen girmiyor musun? Bu da benim arkadaşın kızı. Annen nerede senin? Giyiniyor mu? Kız Vildan nerede kaldın? <laughs> Ben seni geldi zannediyorum. Şöyle canlar. Sizlerle ilk deniz maceramız. Şöyle biraz yürüyelim mi? <laughs> Derinleşiyor yalnız. Çok fazla da ilerleyemiyorum. Dizime kadar geldi zaten. Ecrin babası Meva girdiler. Hadi bak babam bekliyor. Gel sen de gel. Elisa'yı çekmiyorum. Şu tarafı çekeyim.
Titanic gemisi gibi sallamalı ki.
Sanki yeni çıkıyormuş numarası yapıyor. Meva.
Yapmış. Burada ondan kızardı herhalde. Gönderden oluşturdu.
Mevoş. Meva. Meva. Ay, hiç bakmıyor çocuk.
Niye baksın ki şu an çok iyi.
Anca girmeye başladı insanlar.
Yani en güzel saati akşam üzeri de.
Evet, üç dört gibi çok güzel oluyor.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.
Ay çok güzeller. Minicik minicik görüyor musunuz arkadaşlar? Ay şurada kaç tane bakın. Görünüyor mu bilmiyorum yalnız. Evet baksana balıklara Vildan. Ay çok tatlılar ya. Şunlara bakın arkadaşlar. Ay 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 ay. Hiç kaçamıyorlar da.
Tertemiz suyun içi. Bayağı bir orta yere doğru geldik. Huhu. <laughs> Bizimkiler orada oturuyorlar. Kız düş.
Hiç duymuyorsun beni.
Bana mı diyorsun? Ne diyorsun anlamadım.
Takipçilere çektim mi?
Evet, takipçilere çekiyorum zaten.
Nefret ediyorum girip çıkmıyor ki. Kuruyunca yeniden girmek ya. Çok zor.
Ama çabuk kuruyor insanın üzeri. Hava güzel ya. Evet. Şöyle gemileri de çekelim takipçilere.
Tamam tamam bebeğim, sen sakın üşüme, tamam mı anneciğim? <laughs> Çocuğun dişleri titriyor abla.
Meva gidelim mi?
Hayır anne, yeni girdiği için öyle.
Nasıl yeni girdiği için? Çocuk bayağı bir üşümüş Ecrin. Evet canlar, bayağı bir derine geldik. Bu da benim arkadaş. Merhaba de canım.
Merhaba.
Biraz korkuyor gibi bir halim var Vildancı.
Seni var ya ben iterim. <laughs>
Aman. Vildan üst tarafın ıslanmasın. Ay. Ay bak nasıl eğleniyorlar arkadaşlar. Vallahi denize telefon bir düşerse çok rüzgar.
Nereden ne geliyor böyle ya?
Benim kızlara bak. İbrahim niye dikili orada?
Hadi kocacığım.
Hadi kocacığım diyor. Benim koca nerede kız? He, benimki güneşleniyor, uzanmış kumsala.
Uzanmışım sana.
Hadi o şarkı söyleyelim. Uzanmışım kumsala.
Şimdi ayak uçlarına yürürken lüpü döktüğü boğulursam.
Yok be, o kadar derin değil. Ay.
Belime kadar girdim de.
Aynen aynen. Belimize kadar geldi su. Ama şey, şöyle bayağı geldik arkadaşlar. Eniştesi gel. <laughs>
Bir gün de şeye gidelim, keşfedelim.
Nereye?
Sen Aksaz'a gittin mi? Ben hiç gitmedim.
Hayır. Hiç gitmedim.
Şeyde Aksaz'a gidelim.
Nerede o? Ne tarafta?
Biga'dan daha ileri. Benim arkadaş vardı.
Hmm.
Onun plajı da çok güzelmiş.
Ee, gideriz bir gün.
Ama orasını da erken gitmek gerekiyor.
İnşallah. E zaten erken çıkıyoruz ya. Bu sabah da kaç?
Ama böyle banklar yokmuş orada.
Ay, yedi buçukta.
Plaj varmış sadece.
Yedi buçukta uyandık ya bu sabah.
Biz altı buçukta uyandık ya.
Aa, yedi buçuğa kurdum. Feridun sekizde çıkacaktı işte. Böyle arkadaşlar biz girdik çıktık denize. Şimdi bizimkiler giyiniyor. Ben üzerimi değiştirdim.
Güzeldi suyu, ılıktı, gayet güzeldi. Ecrin'cim kıyafetlerini al, bak çantan orada. Soğuk. Tam kıyafetlerini al, orada giyinme kabininde giyin. Havluyu alsaydın keşke. Boş ver. Kapını kilitle. Rahat rahat giyin. Öyle arkadaşlar, bugün birden ee, bir deniz maceramız oldu. Güzeldi ama. Sizlere de böyle kısaca çekim e, yapmaya çalıştım. Öyle bakalım. Sizler deniz sezonunu açtınız mı arkadaşlar? Açmışsınızdır birçoğunuz eminim. Biz daha anca böyle bir çocukları götürelim dedik. Daha sonra yine tekrar e, uygun olursak, yani müsait olursak tekrar geliriz. Şimdi bir şeyler atıştırıp tekrar sabah kahvaltıyı burada yapmıştık. Çok erken geldik biz. Şimdi de e, tekrar e, bir şeyler yiyip, çocuklar acıkmış çünkü. Tekrar geri yola çıkarız. Öyle bakalım. Bugün de sizlere böyle bir Çanakkale güzel yalımızdan bir selam vereyim dedim. Hepinize selamlar, saygılar. Şey yapacağım da salata. Ne oldu Feriduncuğum? E yani çocuklar falan acıkmıştır Feridun. Şunları ben doğrayayım. Bıçağı nereye koydum acaba ben ya? Burada burada tamam.
İki yüz yüz kamera var. Kamera değil de anlamam.
Evet, kızlarla biz salata yapıyoruz. <laughs>
Anne benim de ben sordum.
Hayır.
Ne?
Sen doğrayamazsın.
Ben doğru.
Aa, salata tabağı gelecek değil mi? Neyse ben şunu doğraya koyayım. Gelince hemen alırım.
Ay sen
Burada böyle arkadaşlar. Böyle doğranıyor. <laughs> Böyle tahta falan yok. Limon var.
Olsun, rüzgarlı serin serin daha güzel işte.
Sen de karpuzu dedin ya.
Aa.
Karıştıracağım diye.
Keserim ben şu karpuzu ya.
Adamlar kesin ya. Bir şey şeker diye.
Feridun sen bana şuradan çöp poşetini açıver de şu çöpleri koyalım hadi.
Hayır. Baba, baba, biz sonra gidebilir miyiz?
Bak şurada.
Nerede var?
Orada.
Uzak mı?
Ben gidebilirim.
Meva çok uzaksa gitme anneciğim.
Hayır, uzak değil.
Ne yapayım ben?
Bak şurada küçük bir çöp poşeti var sabahtan. Onun içine bu çöpleri de atalım şu domatesi. Aç. Ama büyük bir çöp poşeti bulmamız lazım. Karpuzları ona bir şey yapamayız.
Şey, bir tane düz poşeti var ya, çok poşetleri ona koyarız. Kesin valla.
Ona mı? Şuna uzun olana koymayalım mı? Salatayı.
Karıştırırız buna. Buna karpuzu koymayalım. Hangisine karpuz koyalım?
Tamam hadi ben şey yapayım.
Ha.
Derin geldi biraz da.
Tamam, bunda hangisine rahat karıştırırsan fark etmez benim için. Herkes.
Şunu bir su tutsana Feridun Bey. Şuna bir su yok mu?
Ne yok?
Suyla.
Şurada bak su var. Ya da şurada da var.
Şunu bir suyla çalkalatıverelim. Telefon geldi.
Bunu ellemeyelim.
Çoban salata.
Çoban mı bana mı?
Çoban salata.
Daha bir sürü domates var bak.
Oo çok be ya. Yetmez mi? Üç tane büyük doğru.
Kız çok doğru. Kaç kişiyiz ya?
Daha doğrayayım mı?
Yeter yeter.
Yeter. Bence yetmez ama siz bilirsiniz o
Bence yeter.
Bir tane daha doğrayayım mı?
zaman.
Yeter yeter.
Şeyde. Ee,
Kafa bilmek istiyor daha.
vallahi abla bunu var ya konuştu.
Giderken zaten laf atıyorum ben ona. Giderken kullanayım biraz istersen. Yavaş yavaş.
Ha, ehliyet var mı?
Var ehliyetim yok mu?
Nerede usta?
Yanımda. Aldım ehliyetimi. Aa. Her şeye rağmen.
Kapı gibi karım var ya işte.
Bu kadar ehliyet aldım. Herhalde yanıma alacağım.
Az e, pasaport pizzadan şey yapma da.
Çıkarayım mı? <laughs> Pasaport pizzada çalışırken az ehliyet almak için uğraşmadım değil mi?
Ha.
İşten çıkıyordum koştur koştur sınava şeye, derse. Yedi şu şeyi yıkamadın değil mi Feridun? Otura koydun oraya.
O şişeyi aldırtmadın ya.
Hangisi gibi? Bir şey bir yerlere başvuracak mıyız?
Başvurmadım. Şunlar fazla.
E işte.
Bardak var mı anne?
Şu domatesi şu kabın içine.
Şu poşetler, bu kullanılmayacak poşetler kalsın.
Sen, sen enişte, sen karpuzu kes bakalım.
Hadi kes bakalım enişte.
Şuna kesen de bıçağı al oradan.
İşte şey sileyim bir bıçağı şeyleri çıkarttım.
Enişte.
Nerede çocuklar?
Meyveler nerede?
Parktaydılar.
İbrahim onları gezmeye mi götürdü? Ne yaptı?
Hayır, parktalar.
Pasta yok enişte ya.
Parktalar ya. Buradalar. Kapalı ya.
Ya varınca yat işte ya. Bir saatlik yolun var sonra ya. Ay ama üzerime şey yaptın Feridun ya.
O çocuklara bakalım ya.
Heh, işte al.
Buradalar. Buradalar. Buradalar.
Ben keseyim dur o, onun keseceği yok.
Tamam.
Kesecek mi karpuzu?
Çeksen.
Kesebilir misin?
Çeksen ama. Şey var.
Annesi.
Tamam mı? Gel.
Şu bıçağı alsana.
Bir daha gelirsek çok iyi yer buldum işte.
Nerede?
O binanın yanı bak. Dayımla yayılmışlar ya.
Ha.
Oraya gideceğim.
Yere mi yayacak?
Aşkım gel. Sen benim yanıma meyvanın yanına oturacakmış o.
Biraz da, biraz da otlarız bu. Onun. Ya iyi işte burada benim rüzgarımı engelliyordu İbrahim ya.
Ee, meyvanın yanına oturacakmış.
Hani bardak?
Hani kaşık, hani kaşık içinde değil.
Bardak.
Hmm, şimdi yani.
Ben çekeyim.
De, nereye?
Kaşık, kaşık da var mı millet?
Var var da işte.
Çabuk, çabuk, çabuk soğumadan bir karıştıram Allah'ın izniyle.
Çabuk.
Kim öyle kim kal ondan sonra.
Dayı bak biraz aç.
Hah, dayın bakıyor, kovasını yakaladı, helal olsun. Dayın başında oynatmaya
Bu demli mi biraz?
Buna şeyler bana. Hani
Ee Feridun nasıl geçti tatilin?
Hadi gelin çocuklar.
geçti özünden biraz halledeceğim. Tatil mi bu?
Kısa tatil ya. Küçük tatil işte.
Bu,
Ne ya
Oğlum bir de
Ben nereye oturacağım?
tatil değil ya.
Sen benim yanıma gel meyvacı.
bu,
Hadi yürü bakalım.
Hadi Elif dayıyla yiyin içeri.
bu tatil değil de arkadaş şey oldu.
Ha, hangisinden yiyeceksiniz çocuklar?
Neyi?
Ben de
Ateş ol.
Arkadaş gez, gezintisi oldu.
Ondan mı?
Ateş al.
Bundan mı yiyeceksin?
Aynen.
Planlı projeli bir şey olmadı yani.
<laughs> Aynen ani oldu biraz ama
Alın bakalım.
Ra rak almana gerek yok İbrahim.
güzel güzel.
Sağ ol.
İbrahim'in çayı daha güzelmiş.
İbrahim'in şeyi bu.
Hayır bizimki soğuk.
Evet.
Bu sıcak.
Aa baba dört beş tane.
Evet.
Hmm.
Yarışıyla.
Bu daha sıcak bir işte.
Ha biz hangisini açalım? Ötekisini de.
Fark etmez.
Şimdi baban şimdi yağmur yağacak bak, bacaklarım sızı ağrımaya başladı.
Şu daha güzel oldu. Ay tam oturulacak gibi çok güzel.
Ne?
Tam oturulacak gibi çok güzeldi.
Ecrin'ciğim hadi yiyin.
Evet, daha da güzel olabilir. Rüzgar biraz olsun.
Sana da meyve suyu koyayım mı?
Ya benim elimin neden?
Ben ben tutacağım ya.
He.
Evet. Yiyemez ya, yiyemez.
<laughs> Utandım.
Ben de utan, utan diye yaptım zaten.
Ki.
Önce ittirdim, sonra da utan.
Ay kibarca. Normalde pek vermezdin. Şaşırdım mı ondan? Bir kere daha yap aynısını. Meva. Sevdin mi anneciğim?
Ay çok acı.
Elisa ile Meva'yı ikisini şöyle bir kez dedim. Fotoğraf çekelim.
Yalan.
Hatıra kalsın.
Oyun oynuyor ya.
Yak arası.
İçinden konuşuyorlar.
Ha?
İçinden konuşuyorlar.
Doğru.
Sopayı kaldıramıyorlar. Benim de bu hafta var mı? Güzel aldım götürdüm.
Ateşlerim bak.
Aşkım sen şemsiye getirmedin mi?
Şemsiye mi? Yağmur yok ki. Şemsiyeye gerek yok. <laughs> Çok mu komik?
Onu mu diyor kadın? Büyük şemsiyeden bahsediyor.
Tamam, bizde büyük yağmur yok mu? Perakende olup geçiyor. Allah Allah.
Vildan sen buna bakma.
Ana bu hafta şey sünnet var. Ne aldın?
Kimin? Ne sevincin değil mi? Hı.
Ne aldın?
Yarımlık almıştır ya.
Uyuyor mu Vardiyan?
He?
Vardiyan uyuyor mu?
Beşi bir yerde yaptık.
Be, dörtten sonra geldi.
Dörtten sonra gel zaten akşam oyun.
Bir ile beş arası değil mi?
Hayır, akşam oyun var ya.
Nasıl oyun var ya? Öyle davetiye yazıyor diyor.
Böyle, böyle oyun.
Eğlencesi var akşama.
Nerede?
Şeyde.
Salonda mı?
Şeydeki salonda. Ne o? Neydi adı? Nadir mi?
Na, Nazım'da mı?
Nadir, Nadir Pazarbaşı.
Nadir mi? Evet.
Ne başı?
Sinemanın orada.
Nadir Pazarbaşı düğün salonu.
Cumartesi değil mi?
İlk belediye başkanı.
Cuma, pazar. Haftaya pazar.
Tamam, pazar bugünlük oluyor o zaman. Akşamı geliyor.
İbrahim. Biz bana söyleme ama maaşlar yatmış, haberin var değil mi?
Aynen.
Yatmış mı başla?
Yatmış mı?
Hiç söylemiyorsun.
Ha.
Del, delinin biri kuyuya taş atmış, hepsi tombur.
Hayırdır?
Enişte dört gözle bekliyoruz maaşları, borç var. Ustalar bekliyor bize. Ve gelmiş mi? Baktın mı kameradan ustalar?
Aradı bir gelmeyecek lan diye.
Ee? Bence var ya. Bunlar para vermedik diye bir tanem gelmiyorlar.
El sallayın. Takipçilerimize. Salla ediyor. Kızlar el sallayın.
Elisa.
El sallayın. El.
Hadi bakalım.
Kalktık bakalım.
Hepsini aldın mı canım? Gerekenleri götürüp.
Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz artık. Şöyle size de güzel yalıdan manzaralar çekmiş olalım.